İlke ve prensiplerde en önemli konulardan bir tanesi birbirimizin özel alanına girmek. Bu ilişkilerde, ailede anne babanın çocuğa, çocuğun anne babaya, iki ilişkilerde erkeklerin kadına, kadın erkeklere gibi kavramlar birbirine girmeye başlıyor. Biz genelde e, aslında bir insanla hayatımızda bir insanın olduğu bir ortamda, bu iş arkadaşımız da olabilir, bu e, eşimiz de olabilir, ailemiz de olabilir. Bir benim dünyam, biz genelde birinci şekli gibi oluyoruz. Birbirimizin dünyasının içine girmeye başlıyoruz. Yani birbirimizin dünyasına hükmetmeye çalışıyoruz. Değişimler yaratmaya çalışıyoruz. Bunlar da çok büyük ters tepkilerle geri dönüyor. İlişkilerde ise bu konu şöyle bir şey yaşıyoruz. İlk başta herkes o ilişkinin oturabilmesi sürecinde birbirine anlayış gösterirken, bu içeri girişlere, bu içerideki müdahalelere anlayış gösterirken bir süre sonra ilişki oturduktan sonra buna tepkiler vermeye başlıyoruz. Aslında bu tepkiyi verdiğimizde de karşı taraf bizim değiştiğimizi düşünüyor. Aslında biz değişmiyoruz, olduğumuz gibiyiz. Sadece ilk baştaki toleransı göstermemeye başlıyoruz. Bu da sonuca ulaştığında, orta noktaya bugüne geldiğinde işte sorun olmasına, ilişkilerin bozulması gibi unsurlara doğru gidiyor. Bunun yerine bizim önerdiğimiz kısım bir benim, bir senin hayatın. Bu tamamen kopuk bir hayat olmaktan bahsetmiyorum. Yanlış anlamayın. Herkesin bir kendi hayatının olması, bir de bizim ortak bir hayatımızın olması mantığının üzerinden gitmeye başlıyoruz. Yani birbirimizin alanlarını bozmak, birbirimizin alanlarına müdahale değiştirmek yerine karşılıklı saygı ve sevgiyle beraber ortak alanlarda yaşayabiliriz. Mesela benim senin hayatın ne demek? Örnek veriyorum. Ben televizyon seyretmek istiyorum. Sen kitap okumak istiyorsan birimiz bir yerde oturup, birimiz bir odada, birimiz bir odada oturup kitap ve televizyon seyredebiliriz. Bu ayrı, ayrı yaşamak, ayrı olmak anlamına gelmez. Ha, sonrasında benim kitap okumam biter. Senin de seyrettiğin biz oturup beraber sohbet edebiliriz. Beraber dışarıda yemek yiyebiliriz. Beraber televizyon seyredebiliriz. Beraber kitap okuyabiliriz. Bu arada bununla birlikte ben o anda kitap okumak istemiyorumdur. Birbirimize saygı göstermekten bahsediyoruz. Tabii ki her ilişkinin kişilere bağlı olan kurallarının çerçevesinde yapılması gereken bir çalışmadan bahsediyoruz. Yani biz kimsenin yapıp yapması gerekene bu noktada bir yorum yapamayız. Doğru olmaz. Herkes kendi koyduğu kurallar, kendi iletişim çerçevesinde bunu yaparsa başarıya ulaşması çok daha kolay olmaya başlıyor. Yani birbirimize saygı göstermek önemli bir kavram olarak karşımıza çıkıyor.